Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber neyi izleyeceğiz, neyi yapacağız? Şimdi tam olarak yapacağımız şey şu. Bir arkadaş, şurada kanalın ismini de vereyim. Has Oyuncu. Zaten kaç abonesi var? 483. Dalga geçmiyorum, cidden 93K'lık bir görüntülenmesi kazanmış. Şurada parası da yazıyor. Hatta şurada kanalın geliri bile yazıyor yani. Video etiketleri falan. Neyse bunları kapatalım. Kapatalım bunları. Şöyle kalsın. Şimdi bu arkadaş, evet, şu yorumu okursanız ayyıldız müziği koyup Anonymous'la ddos atmak nedir? Ki ddos attığını sanıyor arkadaş. Aslında ddos atmıyor tam olarak. Kendini atıyor yani. DDoS'u CMD ile ddos mu atılır? Atılmaz tabii. Atamazsın yani. Kendini atarsın atarsan da. Şöyle 480 yapalım şunları. Tamam, sen 480'sin zaten. O da olmuş. Şimdi buradan izleyelim. Şöyle tam ekran yapalım. İzleyelim arkadaşlar. Göreceksiniz zaten. Kendisi kendi kendine sövmüş. Bence. Kendine sövmüş. Kendisinden şey yapmış işte, bilmem neler bilmem neler. Geçelim buralara. Şimdi ipconfig'den IP adresini bulmuş. Saldıracak. Tabii ki de saldıramayacak. Burada kendisine saldıracak şimdi. İyi izleyin arkadaşlar. Anonymous bir de. Anonymous şeyleri de saldırıyor. Anony nasıl söyleniyorsa artık ben de bilmiyorum. Bunlar tamamen CMD ürünü. Şimdi görün. Bu sadece yani şu an sadece sayı yapıyor bu. Melek, gördüğünüz gibi sadece öyle yapıyor. Başka hiçbir şey yapmıyor. Şu an ddos atmıyor yani. Öyle sırf şekil olsun diye aşağı böyle işte sayıyor. Kaça kadar sayıyor? Yani sonsuza kadar sayıyor. 10.000'e kadar, 20.000'e kadar. Bu da hiçbir şey değil. İndeks nedir ya? Yani feedbotter'la. Allah'ım yarabbim. Yani bilmiyorlar. Bak şimdi hatta bu şey kapanacak. Yapamadı. Kapandı. Geçelim bunları. Tekrar açıyor. Bak server hata veriyor şu an herhalde. Neyse vermiyormuş, tamam. Her neyse geç. Genellikle Türkiye'deki IP'ler tamam. Sitelerin portu 80 olur. Hadi geç. Tekrar yine kapandı herhalde. Yine açıyor. Yapamadı sanırım arkadaş. İnternete gitti. Programları falan filan. Kapatınca geri gelir. Aha, aha. Her neyse bu arkadaşın reklamını yapmış olduk. Şimdi bunu geçelim. Kapatalım şunu. Ayyıldız Tim'in gelirine bak be mübarek. Şuna bak, kanalın tahmini aylık geliri 3000 dolar ne? Neyse reklam yapmıyorum.
Spoiler olmasın, reklam yapmayayım ama bu videonun üzerinden güzel para kazanmışlar çünkü Ayyıldız Tim. Ben seviyorum şahsen Ayyıldız Tim'i. Aboneyim de zaten. Ama bu başka kanalım yani, yanlış anlamayın. Bu benim kendi kanalım. Kardeşim sen 480 olduğuna emin misin? Eminsin. 480 alayım da kasmadan izleyelim. Şimdi evet, Atalay Demirci'yi şeylerini izleyeceksiniz. Atalay Demirci'ymiş yani, ben de izlemedim. Ben de şu an sizinle beraber izliyorum. Niye artmadı yine? Kardeşim artar mısın? İnternet patates tabi. Şöyle hızlı hızlı geçelim. Twitter hesabına bazı DM'ler yayınladık. Ya Allah. Bu da FETÖ'ye yönelik operasyonlar. Hızlandırdı sanırım. Tamam. Şimdi Atalay Demirci'nin Twitter hesabına eklemişler ve girmişler. Helal olsun. Ben görmedim yani şahsen. Ben çünkü Twitter kullanmıyorum. Hani kullanmıyorum derken var ama içe girmiyorum yani. Bakalım. Yani bir sürü kimle mesajlaştıysa zaten yazılar zor okunuyor. 25 Temmuz mu yazıyor da? 29 Temmuz her neyse. Yani Ayyıldız Tim bu. Kardeş burada her şeyi bekleyeceksin. Hani şu an belki bana bile şey yapabilirler. Reklam yapıyorum diye ama reklam yapmıyorum. Vallahi ben <laughs> o çocuğun attığı bir şey değil yani. Hani şimdi burada videosunu gösteriyor sanırım.
Biraz daha ileri gidelim. Bunların hepsi tekrar, tekrar mı? Yani bir videoyu iki kere atmışlar sanırım. Hemen burada telefon bağlantısı oluyor sanırım. Burada telefon konuşmaları var. Evet, buraları geçelim. Atalay Demirci'yi severdim yani. Durduralım şurada. Burada okursunuz arkadaşlar. Ben durdurmama bile gerek yok. Ben ilerleteyim. Ben zaten videoyu kısa tutacağım. Bence iyi olmuş. Yani hak eden herkes olur bu. Zaten tutuklandı. Tutuklandığını biliyordum ama şeyini bilmiyordum. Her neyse arkadaşlar. Bu videoda o çocuğu aşağılamak için olmuştur. Yani şu videoyu. Şu arkadaşımızı. DDoS attığını sanan arkadaşımız. Fakat 93 bin görüntülenmeyi nasıl aldıysa artık bilmiyorum. Hiç bilmiyorum yani. Kafamda deli sorular. Bir sonraki videoda arkadaşlar görüşmek üzere. Yine son videosu çekeceğim. Çekiliş düşünüyorum şimdilik. Ama hesap Avrupa 2'de. Avrupa 1 çarı yok. Varsa da çok düşüktür büyük ihtimalle böyle. Avrupa 2 ise Avrupa 4'ü var. Avrupa 4'te 11 level. Hani ilk çektiğim videolardaki çar. Nokta nokta Angel of Death nokta nokta falan. Avrupa 4'te kesinlikle Rex alabilirsiniz arkadaşlar. Gidin yani orada kasının bir şeyler yapın isterseniz. Avrupa 2'sinde 20 level full. Artık bir sonraki videoda kısmet olursa gösteririz arkadaşlar fotoğrafını. Fotoğrafını çekmiştim ama USB'de, şimdi USB'yi arayacağım. Onu bulmam lazım. Neyse arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.